Her gidişine ayrı anlam yüklüyorum. Yapma Allah aşkına. Ya hep kal benimle, ya da söz etme gidişlerden, ya da silinsin isminde, cisminde. Oynama benimle dengemi bozuyorsun. Aşkı yaşayacak yürek bırakmıyorsun insanda. Böyle değildin sen. Ne oldu sana? Bittiyse heyecanın bileyim bende seni çok seviyorum diye başlayan ve ama ile devam eden cümleleri duymaktan bıktım. Seviyorsan seviyorsundur. Aması olmaz bu işin. Üstelik bir cümlede ama varsa bir öteki yargının hiçbir hükmü yoktur artık. Seni çok seviyorum ama birlikte olmamız imkansız. Ya ya imkansız diye biliyorsan eğer sevmiyorsun demektir. Bahanelerin arkasına sığınma. İnsanların hayatına sorgusuz sualsiz girip darmadığı neden? Sonra da hiçbir şey söylemeden gitmeye çalışanlardan nefret ediyorum. Böyle misin sen de? Gerçekten gitmek mi istiyorsun? Yürekli ol biraz. Hadi konuş. Söylemek istediğini söyle. İki çift sözü hak etmedi mi bu aşk? Yaşanılan bunca şeye hiç mi saygın yok? seni sevdim Aşkıma karşılık verirsin diye Yollara bakıp her gün ümitle Belki bir gün bana dönersin diye Yollara bakıp her gün ümitle Belki bir gün bana Dönersin diye Bendeki bu aşkı Heves mi sandın Üç beş gün sonra Biter mi sandın Böyle bir sevdayı Sen kimde gördün ah, Ne Leyla ne Mecnun Böyle sevdayı Başka evet mi sandın? Üç beş gün sonra biter mi sandın? Böyle bir sevdayı sen kimde gördün ha? Ah, ne Leyla ne Mesut böyle sevmedi. Ne Leyla ne mecbur, böyle sevmedi. Ah ben. Niye yanılıyorum hep? Niye işte tam bu dediklerim sömürüyor aşkımı? Biraz daha mı katı olmalıyım? Biraz daha mı kapalı tutmalıyım kapılarımı? Bazen bu dünyadan olmadığımı düşünüyorum. Bu devrin adamı değilim. Oyun çeviremiyorum. Hesap yapamıyorum. Bana ait olmayan kişiliklere bürünüp bir plan dahilinde hareket edemiyorum. İnsanız biliyorum. Hepimizin zaafları var. Hepimiz egolarımıza boyun eğebiliyoruz. İyi de hep beni mi bulacak bunlar? Hiçbir kaygıya yer vermeden, hiçbir hesabı düşünmeden açsaydın eğer bana yüreğini. İşte o zaman görürdün bir aşkın nasıl efsaneye dönüşebileceğini. Sen gözlerini kapıyorsun, bir sen varsın. Başka hiç kimseye bakmıyorsun. Her şey senin çevrende şekillenmeli. Her şey sana göre düzenlenmeli. Beceremiyorum. Kusura bakma. Şimdi, şimdi gidiyorum. Aşk tam teslimiyet ister. Kendini aşkın kollarına ya bırakırsın ya da bırakmazsın. Bir yanım dışarıda kalsın dediğin noktada aşkı boğarsın. Yok edersin o güzelim duyguyu... Bu yüzden... Hep cesurların işidir aşk... Kaçışları... Yalanları... Aptalca oyunları kabul etmez... Aşk... Saf duru insanları sever... Kafasında binbir tilke dönenler... Aşkı yaşayamaz... İsteseler de yaşayamaz... Arınmalısın... En saf... En duru halinle dönmelisin ki... Yaşayabilesin aşkı... Kısacası sevgilim... Sana göre değil bu iş. Senin yolun açık olsun. Hadi, hadi git şimdi. Git ki ben yaşayayım seni. Ben seveyim seni. Yokluğun beni boğuyor. Ama olsun. Bunu bilmek bile bana huzur veriyor. Bırak, bırak aşk bende kalsın. Aşkıma karşılık verseydin keşke. Ağlamaz her gece böyle Sevmiştim ben seni delicesine Ne Leyla ne Mecnun böyle sevmedi Sevmiştim ben seni delicesine Ne Leyla ne Mecnun böyle sevmedi beş gün sonra biter mi sandın? Böyle bir sevdayı sen kimde gördün? Ah ne Leyla ne mecbur. böyle sevmedi. Bendeki bu aşkı heves mi sandın? Üç beş gün sonra biter mi sandın? kimde gördün ah ne Leyla ne Mecnun böyle sevmedi. ne Leyla ne Mecnun böyle sevmedi. vay gülüm vay derde yanarsın sevdaya mı ne yanarım biliyor musun güzel kız hani beni görüp de o suratına asışım var ya hah işte ona yanarım Sanki suç bendeymiş gibi. Kendine gel güzelim Sen benim sevdiğim Sen benim taktığım Sen benim sevdalım olamaz Çok değişmişsin be güzelim Hani bir söz vardır bilir misin Ağlamayı bilmeyen gözler Sevmeyi de bilmez Ama ben seni hala seviyorum be güzelim Bu da demektir ki ben hala ağlıyorum Dedim ya güzel kız Bendeki bu aşkına heves Neden şu beşim? Bendeki bu aşk, bendeki bu aşk, bu can bu bedenden çıkıncaya kadar güzel. Bu can bu bedenden çıkıncaya kadar.